Bugün çok ilginç bir hikayemiz var. Hikayemiz kara deliklerle alakalı. Bir gece caddede yürürken bir kara deliğin içine düşüyorsunuz. Neler yaşardınız? Başka bir evrene mi giderdiniz? Yoksa var olmamış olmayı mı dilerdiniz? Bu bilinmeze düşmenin felsefi yönleri de var. Bazen içimizdeki binlerce boyuta düşmüyor mu ruh halimiz? Tabii konumuz ışığın dahi geçmeyi başaramadığı dev bir kapı. Hatta elektrikli süpürgeye benzetmiş olursak hakkını yememiş oluruz. Akşamüstü markete gidiyorsunuz. Issız bir caddeye girdiniz ve bir kara delik tarafından yutuldunuz. Başınıza neler gelirdi? Hiç düşündünüz mü? Kara deliğin içinden kurtulabilir miydiniz? Haydi başlayalım. Eğer bir insan bir kara deliğe düşerse sonuç büyük ölçüde zararlı olurdu. Kara delikler çekim güçleri nedeniyle büyük kütleleri yakalar ve çekerler. Bir kara deliğin yaklaşan bir insan büyük bir çekim kuvveti tarafından parçalanır ve ezilir. Kara deliğe yaklaşan bir cisim çekim kuvveti nedeniyle süzülerek içine doğru çekilir. Bu süreç cismin kendisine uygulanan gelgit kuvvetleriyle sonuçlanır. Gelgit kuvvetleri cismin farklı bölgelerine farklı kuvvetler uygulayarak cismin gerilmesine ve gerilme noktalarının kopmasına neden olur. Bu süreç spagettileşme olarak adlandırılır. Çünkü cisim uzunlamasına gerilerek incelir ve uzar. Daha sonra cisim kara deliğin olay ufkunu, event horizon'u geçer ve içine doğru çekilir. Olay ufkunun içinden geçen herhangi bir şey artık kara deliğin çekiminden kaçamaz. Düşünün, ışık bile kaçamıyor. Cisim kara deliğin merkezi olan singulariteye doğru süzülür. Singularite, cismin sonsuz sonsuzlukta olduğu bir noktadır ve sonsuz yoğunluktadır. Fiziksel kanunların geçerli olmadığı bu noktada zaman ve uzayın kavramları anlamsız hale gelir. Bu nedenle bir insanın kara deliğe düşmesi son derece tehlikelidir. Kara delikler olağanüstü çekim kuvvetine sahip doğa olaylarıdır ve fiziksel olarak varlıklarını anlamamızı zorlaştıran birçok gizem içermektedir. Şimdi sırada kara deliklerle ilgili sonsuz evrende, yıldızlarla çevrili sonsuz evrende bir hikaye var. Bakalım beğenecek misiniz? Hikayeyle ilgili yorumlarınızı aşağıya yorumlar kısmına bekliyorum. Ayrıca kanalıma abone olmayı da unutmayın.
Hikayemiz başlıyor. Karanlık derinlikler. Yıldızlarla çevrili sonsuz evrende insanlık büyük keşiflere imza atıyordu. Uzay yolculuğu yaygınlaşmış, Türkler galaksiler arası seyahatlere çıkmıştı. Bir grup cesur astronot, derin uzaydaki en büyük gizemlerden biri olan kara deliklere doğru bir keşif görevine çıktı. Ekip, intergalaktik keşif gemisi olan Bıçkın ile kara deliklerin yoğunluğunu, etkilerini ve iç yapılarını anlamak için yola çıkmıştı. Ekip, intergalaktik keşif gemisi Bıçkın ile kara deliklerin yoğunluğunu, etkilerini ve iç yapılarını anlamak için yola çıkmıştı. Komutan Eren Bülbül bir süredir bu keşif hayalini kuruyordu ve bu görevde liderlik etmek onun için büyük bir onurdu. Eren büyük bir kara deliğin yakınına durduğunda ekip hayrete düşürücü bir manzarayla karşılaştı. Kara delik devasa bir boşluğun ortasında korkutucu bir çekim kuvvetiyle parıldıyordu. Eren ekip üyelerine hazırlıklı olmalarını ve dikkatli adımlar atmalarını söyledi. Ancak her şey planlandığı gibi gitmedi. Astronotlardan biri olan Mustafa beklenmedik bir şekilde kara deliğin çekimine yakalandı ve hızlıca içine çekilmeye başladı. Diğer ekip üyeleri telaş içinde onu kurtarmak için mücadele etti ancak çekim kuvveti onları da yakalayarak içeri doğru sürükledi. Eren Bülbül ve ekibi kara deliğin olay ufkunu geçtiklerinde zaman ve uzayın değişmeye başladığını hissetti. Renkler soluklaştı, sesler kayboldu ve fiziksel varlıklarını hissetme duyguları yerini anlamsız bir boşluğa bıraktı. Bu kara deliğin içindeki sıra dışı bir gerçekliğe geçişleriydi. Eren aniden yanında beliren Mustafa'yı gördü. İkisi sonsuz karanlıkta bir araya gelmişti. Mustafa bir enerji şekline dönüşmüş gibiydi ama hala insan kimliğini koruyordu. Eren ona yaklaştı ve birlikte ne olduğunu anlamaya çalıştılar. Kara delik onları görünmez bir güçle çevrelemiş, zaman ve uzayın kurallarını ortadan kaldırmıştı. Eren ve Mustafa birlikte kara deliğin içine bir yolculuğa çıktılar. Karanlıkta ilerledikçe Eren ve Mustafa ışık hüzmesi şeklinde bir enerji akışına çevrildi. Bu akış onları kara deliğin iç yapısına doğru yönlendiriyordu. Eren etrafındaki görüntüleri anlamaya çalışırken garip bir şekilde geçmiş, şimdiki zaman ve gelecek arasında kaymalar yaşadığını fark etti. Kara delik zamanın dokusunu çözmüş gibi görünüyordu.
Yolculuklarının ilerleyen safhalarında Eren Bülbül ve Mustafa göz alıcı bir manzarayla karşılaştılar. Aniden evrenin en sıra dışı şeylerinden birini gördüler. Bir beyaz delik. Bu kara deliğin zıt kutbunda yer alan ve madde ve enerjiyi boşaltan bir olguydu. Kara deliğin derinliklerinde zamanın ve uzayın sınırları anlamını yitirdi. Eren ve Mustafa içlerindeki bilinmezlikle yüzleşirken birbirlerine güç verdiler. Onların bağlılığı ve inançları kara deliğin gizemli gücüyle savaşmalarına yardımcı oldu. Birdenbire Eren ve Mustafa kara deliğin kuvvetli çekiminden kurtuldu ve bıçkına geri döndüler. Gemideki ekibin yüzlerinde şaşkınlık ve sevinç vardı. Eren ve Mustafa yaşadıklarını ve kara deliğin içindeki sırları paylaştılar. Ancak kimse gerçekte ne olduğunu tam olarak anlayamadı. Dönüşlerinden sonra Albay Eren Bülbül ve ekibi kara deliklerin doğasını daha iyi anlamak için çalışmalara devam etti. Deneyimleri ve bilim insanlarına evrenin derinliklerindeki bu gizemin olguların ardından sırları çözmek için yeni bir ilham kaynağı oldu. Eren ve Mustafa o güne kadar yaşadıkları en tehlikeli yolculuğu tamamlamışlardı. Onların hikayesi evrenin sınırına duyulan sonsuz merakı ve insanlığın cesaretini simgeliyordu. Kara delikler hala büyük bir gizem olmaya devam ediyor olsa da Eren ve ekibi bilinmeyenlere adım atma cesaretini göstererek insanlığın sınırlarını zorlamışlardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.